Merhaba arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi konuşma pratiği yapmak son derece önemli yabancı diller için, fakat konuşma partneri bulmak oldukça zor. Bunun için çeşitli uygulamalar, web siteler vesaire var fakat ücretleri oldukça yüksek. Bugün ben size çok fazla kişinin bilmediği, tamamen ücretsiz ve gerçekten amacınız konuşma pratiği yapmak ve bu sayede farklı insanlar, farklı kültürler tanımak ise istemediğiniz kadar konuşma partneri bulabileceğiniz bir siteden, çok köklü bir siteden bahsedeceğim. conversation exchange nokta com. Hem isterseniz bu site üzerinden yeni kişilerle tanışıp konuşabiliyorsunuz, hem de isterseniz çeşitli sosyal hesaplarınızı veya konuşma uygulamalarını paylaşarak isterseniz oralarda da konuşabiliyorsunuz. Hem size üye olma, arkadaş bulma işlemlerini hem de sonrasında neler yapabileceğinizden bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz Sign Up Now kısmına tıklayarak ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Evet, tıklıyoruz. Buraya tıkladığınızda şöyle basit bir ekran gelecek. E-mailinizi girdiniz. Bunu girdikten sonra size bir doğrulama e-maili gönderecek. O yüzden mutlaka doğru e-mail girin. Oradaki doğrulama linkine tıkladığınızda da sizi şöyle bir alana yönlendirecek. Buradaki bilgileri kendinize göre tabii ki dolduracaksınız. Nickname seçeceksiniz. İşte yaşadığınız ülke, yaşadığınız şehir vesaire. Burada doldururken dikkat etmeniz gereken noktalar şunlar. Mutlaka gender kısmını doğru seçin ve şurada ana diliniz ne olduğunu ve hangi dilde pratik yapmak istediğinizi buradan mutlaka seçin. Eğer birden fazla dilde yapmak istiyorsanız şuradan ekleyerek farklı farklı dilleri de ekleyebilirsiniz buraya. Şurada tercihlerinizi seçin mutlaka. Mesela yüz yüze konuşma yapmak istiyor musunuz veya işte mektup arkadaşlığı gibi şeyler yapmak istiyor musunuz? Veya sosyal medya aracı kullanıyor musunuz? Mesela atıyorum Instagram olur, Line olur, WeChat, bunun gibi bir şey kullanıp oradan da hani daha sonrasında iletişime geçmek için bunları kullanıyor musunuz? Veya eklemek istiyorsanız buraya ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Bu kısma hobi-, hobilerinizi ve ilgilendiğiniz şeyleri mutlaka yazın ve şuradan da profil fotoğrafınızı eklemenizi öneririm. Description kısmında kendinizi tanıttığınız kısa bir metin yazın. Ben şurada bir örnek yazdım mesela. Bir süredir İngilizce öğreniyorum. İşte upper intermediate. Burada mesela mutlaka seviyenizi yazın. Konuşmamı geliştirecek kişiler arkadaşlar arıyorum ve kültürler, yeni kültürler tanımak istiyorum. Türkçe öğrenmek isteyen kişilere yardımcı olabilirim. Böyle bir şeyiniz varsa siz de yazabilirsiniz. Paylaşacak çok şeyim var. Bana işte istediğiniz zaman mesaj bırakabilirsiniz gibisinden bir mesaj yazdım. Bunu isterseniz Translate veya yapay zeka gibi araçlarda bu kısım için bahsediyorum. Kullanarak yazabilirsiniz. Evet, adımları tamamlayıp üye olduktan sonra şuradaki login kısmından giriş yapacağız. Ve burası bizim profilimiz. Daha sonra buradan size gelen mesajları veya gönderdiğiniz mesajları, buradaki arkadaşlarınızı vesaire, tabii bunlar zamanla artacaktır. Buradan kontrol edebilirsiniz. Arama yapmak ve tabii ki amacımız şimdi arkadaş bulmak. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesi hızlı bir yol. Mesela buradan tekstle, işte sesle veya video ile sohbet etmek istiyorum diyorsanız şuradan Find a Chat Partner kısmına tıklıyoruz. Ve şurada burası kısa olan kısım. Mesela ne konuşsun? İşte İngilizce öğrenmek istiyoruz. Biz tabii ki buradan İngilizceyi seçeceğiz. Atıyorum kendisi de Türkçe öğrenmek istiyor olsun. Oradan da bunu seçtik. Chat software, burada işte istediğiniz bir şey varsa isterseniz seçebilirsiniz veya herhangi biri olarak sonuçta indirebiliyoruz. Burada kalabilir. Bu arada bunu bu şekilde seçmek zorunda değilsiniz. İki tarafı da İngilizce seçebilirsiniz. Veya şöyle düşünün. Kişi İtalyan ama İngilizce pratiği yapmak istiyor. Sadece buradan İtalyancayı seçip öğrendiği kısmına İngilizce seçebilirsiniz. Böylece her ikiniz de öğrenci seviyesinde olduğunuz için böyle rahat edecekseniz bu tarz tercihler de yapabilirsiniz. Bunu kendinize göre yapın. Evet, burada arama butonuna arkadaşlar bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi size çeşitli kişileri site öneriyor. Şu kısımda en son girdiği tarihi ve kayıt olduğu tarihi görebiliyorsunuz. Şuradaki thumbs up kısmı ne işe yarıyor derseniz buradaki bu kişilerin gayet ciddi, hani burada konuşmak ve yardımcı olmak için veya yardım almak için olan kişiler olduğunu anlayabiliyoruz. Bunlara ulaşmak daha rahat olabilir ve sizin profilinizde de bu tarz oylar alırsanız size de ulaşan kişi sayısı fazla olacaktır. Bakın burada da şurada yazılanlar son derece önemli. Mesela benim dikkatimi şu çekmişti. Bu Mısır ve Türk olan birinin daha sonra kendi kültürünü vesaire ve dilini öğrenmek için Amerika'da yaşayan biri burada Türkçe öğrenmek istiyor mesela ve siz de kendisi de İngilizce teklif ediyor. Mesela güzel bir seçenek. Burada tek tek okuyabilirsiniz ve diyelim ki buradaki arkadaşla iletişime geçmek istediğiniz, burada isterseniz arkadaşlık isteği gönderebiliyorsunuz. İsterseniz de direkt mesaj gönderebiliyorsunuz. Burada mesaj kısmında asla işte hello how are you falan gibi çok kısa, burası bir chatleşme sitesi değil, bu tarz şeyler yerine mutlaka siz nesiniz, necisiniz, ne yapmak istiyorsunuz, amacınız neler, neler karşıya verebilirsiniz, siz neler bekliyorsunuz, seviyeniz nedir gibi kısa bir şekilde bilgi karşıya mutlaka verin ki o da değerlendirsin ve siz de bu yolculuğa çıksın. İsterseniz daha sonrasında çeşitli sosyal medya araçlarınızı birbirinizle paylaşabilir ve farklı işte atıyorum Instagram'da, WhatsApp'ta, şurada burada nerede istiyorsanız konuşmaya devam edebilirsiniz ve bu şekilde dört beş arkadaş yaparak istemediğiniz kadar konuşma pratiği yapabilirsiniz ve tamamen ücretsiz. Tabii ki burada şu uyarıyı yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çürük domatesler her yerde farklı amaçlarla veya dolandırıcılık amacıyla kullananlar vesaire mutlaka olacaktır. Kişisel bilgilerinizi para gönderme ve benzeri noktalara çok dikkat edin. Asla öyle şeyler yapmayın. Ve bir şey daha göstermek istiyorum videoyu bitirmeden önce. Bir de şurada bakın search kısmı var. Eğer daha detaylı arama yapmak isterseniz mesela şu dili konuşsun, şu dili öğrensin. Bu öğrenci hangi seviyede olsun? Atıyorum orta seviyeden bir üst seviye diyelim. Mesela buradan seçip şöyle yapabilirsiniz. Sizin rahat edeceğiniz seviyede hangi ülkede yaşıyor olsun mesela veya hangi şehirde, bu tarz şeyleri de filtreleyebiliyorsunuz arama yaparken. Tabii ki filtreledikçe buradaki seçenekler de azalacaktır. Bunu da mutlaka unutmayın. Şurada da yaş belirtebilirsiniz. Şu yaştan şu yaşa kadar kişilerle konuşmak istiyorum. Ve şuradaki hangi şey sizin için önemli? Girdiği tarih mi, en son girdiği tarih mi, oluşturduğu tarih mi? Bir tercihiniz varsa mesela yani cinsiyet olarak onu da buradan seçebiliyorsunuz. Bunların hepsini yaptıktan sonra burada arkadaşlar ulaşabilir ve istemediğiniz kadar dediğim gibi konuşma pratiği yapacak kişi bulabilirsiniz. Tamamen ücretsiz, bin tane reklam sunan veya afaki ücretler isteyen uygulamalar yerine bunu kullanmak son derece mantıklı. iki bin beş yılından beri olan ve hala sıklıkla kullanılan bir site. Mutlaka öneriyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın faydalı bulduysanız. Siz de bu siteyle ilgili düşüncelerinizi veya kullandıkça hangi şeyleri tecrübe ettiniz, bunları bizlerle yorum kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.